Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Ee, hemen bir maç yapacağım. Daha online kafa topunda yeniyim. Şöyle mikrofonu düzelteyim. Hemen ücretsiz olarak gireyim. Neymar F C. Hemen büyük seçelim mi? Ah, attı bir tane. Evet, attık. Allah ya, vurmaya bastım. Evet, attım. Attım bir tane daha. Allah. Gol yedik. Evet, kendi kalesine attı. Yeneceğiz sanırım bunu. Evet. Adam bir tane yiyor, bir tane çeviriyor. Evet. dört beş. altı dört. yedi dört. Yes. Yendik. sekiz dört. Evet arkadaşlar, maçımızı yendik. sekiz dört. yüz lira geldi. Rövanş isteyelim bakalım cevap verecek mi? Reddetti. Hemen bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Eğer sağ altta trial diye bir şey çıkıyorsa bunun için özür dilerim. Büyük kaleyi seçiyorum tabii ki de.
Arda Turan geldi ve attık ilk golümüzü. Ve ilk golümüzü de yedik. Evet. Aa, nasıl değmez? Hayır. Ya. Attık. Bir tane daha attık. Bu arada beni eklerseniz oynayabiliriz. Ee, adam zaten üstte gördüğünüz gibi werneq. Droplanmalar videoda olmuyor bu arada. Bende de oluyor. Oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. beş, dört, üç, iki, bir. Diskalifiye. Adam oyundan çıktı. Kesin şimdi bana para gelmeyecek derken evet geldi. Herhalde yendiğim için yirmi üç bin olduk. yirmi üç bin üç yüz yirmi dokuzuncuyuz. Hmm. Hemen bir ana menüye dönelim. Hmm. Ondan sonra maça başla deyip ha, paramız yetmiyor. O zaman yeniden yapıyoruz. Ve Azrail. Hmm. Ucuz seçeceğim artık. Yani hiçbir şey seçmeyeceğim bu maçta. İnşallah adam da hiçbir şey almamıştır. Evet, adam da hiçbir şey almamış. Adam iyi oynuyor. Ancak biz e, papaz olarak onu yenebiliriz. Heh. Oh be, attık bir tane. Hakem sayesinde. Bir dakika, kafam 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 kaçıyor. Oh iyi. Zah attım. üç bir. dört bir. Eyvah yedik. beş iki.
Hadi be. Neyse şükür atamadı. Evet. altı iki arada dört fark var. Evet arkadaşlar, bunu da yendik. Ee, yükleniyor. Eh, reklam geldi. Ya. Uzun bir reklam. Hemen atlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.